Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün de lezzeti harika olan beyti kebabı tarifiyle karşınızdayım. Yaklaşık 700 gram kadar orta yağlı kıymam var. Kıymamın üzerine bir adet soğanımı rendeledim. Suyunu tamamıyla sıktım ve 3 diş sarımsağımı da yine rendeledim. Onu da ilave ettim. Baharat olarak da kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz ilave ediyorum. Beytimizin iç harcını bu şekilde hazırlıyoruz. Bütün malzemeler birbiriyle özdeşleşti ve şu an beytimizin iç harcı hazır. Beyti kebabın sosu içinde yarım su bardağı kadar sıvı yağımı derince bir kabın içine bıraktım. Hemen üzerine de bir su bardağı soğuk suyumu ilave ettim. Güzelce şöyle bir karıştırayım. Sosum sadece bu ikisinden ibaret. Bir yufkamı tezgahımın üstüne açtım. Hazırlamış olduğum sosumdan yufkanın üzerine tamamıyla kaplayacak şekilde kaşık yardımıyla döküyorum. Ve şu şekilde kenarlarını kapatalım. Uç kısımlarını da yine böyle kapattıktan sonra hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızdan şöyle bir dize halinde yerleştirelim yufkanın üzerine. Ve artık şu şekilde sarabiliriz. Ne çok sıkı ne çok gevşek, normal olarak saralım. Hemen şöyle kenara alıyorum. İkinci yufkamı da yine serdim. Yine aynı şekilde hazırlamış olduğum sostan her yerine gelecek şekilde döküyorum.
Yufkamı tekrardan serdim. Sosumdan her yerine gelecek şekilde ilave ettim. Yufkamın kenarlarını şöyle katlıyorum yine. Hazırlamış olduğum kıymalı harcımdan yerleştireceğim. Borcam tepsimi şöyle hafifçe sıvı yağ ile bir yağladım. Şimdi sarmış olduğum beytilerimi iki parmak genişliğinde kesip yağlamış olduğum borcam tepsime yerleştireceğim. Ben bu şekilde beytilerimi borcam tepsime dizmeye devam ediyorum. Toplamda 4 yufka kullandım. Orta boy bir yuvarlak borcam tepsi için ideal. Piştikten sonraki hali, sos ve yoğurtla servis anındaki hali gerçekten çok lezzetli olacak. Sizlere de göstereceğim zaten. Beytiler fırına gitmeden önce şöyle sosumun üzerindeki yağları yine kaşığımla alıyorum. Ve şöyle üzerine gezdirip hemen 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Üstü kızarana kadar fırında kalması yeterli. Sonrasında da sosumuzu ve yoğurdumuzu ilave edeceğiz. Servise hazırlayacağız. Yemeğimizin sosu içinde bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı tavamın içine bıraktım. İyice eridikten sonra biraz domates sosu ilave edeceğim. Yazdan hazırlamış olduğum domates sosundan bir kase kadar ilave ettim. Sosumuza baharat olarak da tuz, pul biber, karabiber ve kekik ilave ettik.
Birkaç dakika bu şekilde kaynasın. Sonra sosumuz hazır demektir. Yarım yemek kaşığı kadar da salçamızı ilave edelim sosumuzun içine. Sosumuz hazır. Beyti kebabımız fırından çıktı. Gayet de güzel, nar gibi kızarmış. Çok da lezzetli görünüyor. Hemen üzerine hazırlamış olduğum yoğurdumu kaşığımla şöyle gezdiriyorum. Hemen üzerine hazırlamış olduğumuz tereyağlı, domatesli, baharatlı nefis sosumuzu da ilave edelim. Sos ve yoğurttan sonra gerçekten harika görünüyor. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Bu lezzeti mutlaka siz de deneyin. Yeni videolarda görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.